Herkese merhabalar. Örgü Hikayeleri YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hırkamda bulut kullanacaktım. Sizlerle de bunu paylaşmıştım. Ben şimdi bulut çalışmasını hırkamı paylaştığım videoda paylaşmadım. Sizlerle farklı bir videoda bulut yapımını paylaşmak istedim. Ana kuzusu ipi kullandım ben bulutlarımı çalışırken. Biraz zor bir örümü var. Bu bir gerçek. Herhangi bir markanın ana kuzusu ipini alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen bulutumuzun yapımına başlıyorum. Benim tığ numaram küçük arkadaşlar. 2 numara tığ kullanıyorum. 3-3,5 numara tığ olursa daha iyi olur. Evde tığım bu olduğu için bunu kullanıyorum. Şimdi biraz ben gevşek tutacağım örgülerimi, zincirlerimi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincirimi çektim arkadaşlar. Bakın şu zincir kısımları biraz zor görünüyor ama elimizden geldiğince sayarak yapmaya çalışalım. Düzgün bir bulut elde edebilmek için. Bir tane doladım. 1, 2, 3. Bir tane doladıktan sonra 3. zincirime battım. Bir ilmek aldım. İkili trabzan yaptım. Bir tane. Hemen yanındaki zincirimin içine batıyorum. Yine bir ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir doluyorum. Hemen battığım boşluğa değil, yanındaki boşluğa tekrar batarak şu anda 3. trabzanımızı yaptık. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum. 4. trabzanımı yaptım. Devam ediyorum. Bir doladım. Hemen bir yanındakine batıyorum yine. 5. trabzanımı yaptım. Hemen 6. trabzanımı yaptım. Biraz örmesi gerçekten zor. Biraz değil, gerçekten zor. 6. trabzanımı yaptım arkadaşlar. Elinizi çok sıkı tutmayın. 7. trabzanımı yaptım. 7, 8, 2 defa da çekiyorum trabzanlarımı, ikili trabzan yapıyorum. 9, 9 tane battık arkadaşlar. Hemen 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şu başlama ipimin olduğu yere görmeye çalışarak buraya batıyorum.
Bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki trabzanımın içinden tığımı geçiriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Hemen bir yandaki bir zincir çekiyorum. Hemen bir yandaki trabzanımın içine batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir tane daha yandaki trabzanın içine batayım. Bir zincir çekiyorum. Bir yandaki trabzana da battım. Hemen 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. Bir doladım. Hemen aynı yere üçlü trabzan yapıyorum bu sefer. 1, 2, 3. Bir doladım. Yanındaki trabzana 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Trabzan, aynı trabzan yaptığımız kısma batıyorum ve sık iğne ile zincirimi sabitliyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Bir sık iğne yaptım, bir zincir çektim. Bir sık iğne yaptım, bir zincir çektim. Bir zincir, bir sık iğne. Bir zincir, bir sık iğne. Bir zincir, bir sık iğne. Bu şekilde arkadaşlar etrafını döneceğiz. Bulutumuz oluşuyor. Bir zincir, bir sık iğne. Hep aynı yere batmamaya çalışın. Tam görünmüyor ama arkadaşlar bakın çok da az da olsa görünüyor. Gördüğünüz kısımlara düzgün bir şekilde batarak devam edelim. Bir zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir çekiyorum ve batıyorum. Bir zincir daha çekiyorum ve bakın ilk ilmeğimizin olduğu kısma kadar, yani başlangıç ipimizin olduğu kısma kadar geldik. Bu şekilde bulutumuz oluştu arkadaşlar. Sayıları örnek veriyorum. 10 zincir yerine farklı zincir çekip, az zincir çekip, çok zincir çekip bulutumuzu büyütüp veya küçültebilirsiniz. Bu şekilde bulutumuzu oluşturduk arkadaşlar. Yapımı oldukça basit. Sadece ipimizin örmesi biraz zor. Bir de ben küçük bir tığ kullandım. Siz daha büyük bir tığla yapabilirsiniz. Bir de zincirleri çekerken çok Sıkı çekmeyin arkadaşlar. Elinizi sıkı tutmayın ki bulutumuz kendini kasmasın, rahat olsun. Bu şekilde bulutumuzu tamamladık. Ben şimdi bulutumu dikerken beyaz renkte bir ip kullanacağım. Bu iple biraz dikmek, yani denemiyorum bile arkadaşlar. Zor olduğunu düşünüyorum. Farklı beyaz bir iple ben bulutumu dikeceğim. Şu şekilde bir düğüm attım. Şöyle bulutumu içine fazlalık olan ipimi saklıyorum. Şöyle kesiyorum. Fazlalık iplerimizi de sakladık. Bakın bulutumuz hazır arkadaşlar. Çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir çalışma. Şimdiden elinize sağlık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Lütfen videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.